Donanım Haber'e hoş geldiniz. Yeni bir inceleme ile karşınızdayım. Oppo'nun Reno on üç F E beş G modelini inceleyeceğiz. İsmi biraz uzun, farkındayım. Ama bu telefonla ilgili incelemeye başlarken şu yargıyı en baştan ortaya atmak lazım. Bu üst seviye bir telefon değil. Orta sınıfa hitap eden, fiyatına göre iyi özellikler barındırması gerekirken fiyatının altında kalan özellikler barındıran bir telefon olmuş. İncelemede bu başlığı size detaylıca irdeleyeceğim zaten. Ama dediğim gibi biraz fiyatına göre özellikler zayıf duruyor bu telefonda. Onu bilerek bu inceleme devam etsin diyorum ve tasarımla başlıyoruz. Ürünün kalınlığı yedi nokta sekiz milimetre ve ağırlığı da yüz doksan iki gram. Sınıf standardı için ince bir telefon olduğu söylenebilir. Ağırlık konusunda da iki yüz gramı sınır değeri olarak kabul ediyorum. Onun aşağısında kalması güzel olmuş. Bu telefonun dayanıklılık tarafında güzel özellikleri var. I P altmış dokuz sertifikası var. I P altmış dokuz da iki metre suyun altında otuz dakika kalabilmesi anlamına geliyor. Bunun dışında yüksek sıcaklık ve basınca bu telefon dayanıklı demek anlamına geliyor. Bu açıdan bakıldığında fiyat segmentini için konuşlandırıldığında ek özellik olarak düşünürsek I P altmış dokuz sertifikası olması bir artı. Bu arada plastik bir telefon, yani iskelet ve kasa tarafında metal bir telefon beklemeyin. Yani kısacası tasarım olarak I P altmış dokuz dayanıklılık özelliği olmasıyla öne çıkıyor. Bunun dışında da ağırlık ve diğer, e, kalınlık gibi özellikleriyle de standardı karşılıyor. Şimdi ekrana gelelim. Delik içi bir ön kamera tasarımı kullanıyor. Çok kaba bir, e, kamera, e, kısmı yok. Görece iyi kotarmışlar orayı. altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus bir AMOLED ekranı var. iki bin dört yüze bin seksen çözünürlüğünde. Bu ekran Asahi Glass A G C D T Star iki ile korunmuş. Görece, e, firmanın vaadi bu ekranın dayanıklı olduğu şeklinde. Ama tabii ki, e, hangi koruma olursa olsun çizilmeye dayanıklı değiller. Hepsi çiziliyorlar. Ama, e, kırılma konusunda bir, e, dayanıklılık sertifikası olduğunu da söyleyebiliriz bu koruma camının. Tabii ki biz burada telefonu atıp tutmadık. Yani sonuçta bir inceleme ürünü, biraz, e, korumamız da gerekiyor. Bize sıkıntı olmaması adına. Ama koruma tarafında iyi özellikler barındırıyor telefon. yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranına sahip ve bu, e, adaptif olarak değiştirilebiliyor. Yani belli profiller olarak altmış yüz yirmi arasında geçiş yapabiliyor. Burada güç tasarrufu açısından L T P O barındırsa daha iyi olurdu olarak ekleyebiliriz. Şimdi parlaklık konusuna gelelim. Parlaklık kısmında sürekli en yüksek parlaklığı dokuz yüz otuz altı nitlerdeydi. Yani bin nite yakın bir, e, ekran parlaklığı veriyor. Normalde bu tip telefonlarda H D R'da daha yüksek olmasını bekleriz. Ama bu telefonun H D R parlaklığı da normal en yüksek parlaklığıyla aynı çıktı. dokuz yüz otuz nit civarlarında gezdi. En düşük parlaklığa baktığımızda ise on on bir nit arası bir parlaklığa denk geliyordu. Bu açıdan bakıldığında evet bin nit şu an için bizim güneş altında görmek için beş yüz nit en düşük değerimizdir. Onun üstüne çıkmasıyla güneş altında görünmekte bir sorun çıkarmayacak. Ama H D R içerik tüketmede diğer telefonlarla kıyasladığımda biraz noksan olduğunu söyleyebilirim. Şu an günümüz telefonlarında artık üç bin nitleri standart olarak verebilen, sürekli verebilen telefonlar var. Hatta pik parlaklıkta beş bin nitleri görebilen telefonlarda karşı karşıyayız. Onlarla kıyaslayınca tabii ki parlaklık olarak düşük. Sınıf emsalleri için düşününce de sınıf emsalleri bin beş yüz nitleri görebiliyor. Orada geride kaldığı tekrar söylenebilir. H D R on Plus ve H L G desteğini barındırıyor. Netflix ve Amazon gibi platformlarda denediğimde Full H D olarak yüksek kalite içeriği gösterebiliyor. H D R kısmında bir eksikliği var. Onun dışında Widevine L bir ile güzel bir şekilde gösteriyor. Ekranın sekiz bit native renk derinliği olduğunu söyleyelim. Yani on altı nokta yedi milyon rengi gösterebiliyor. Sinema standardı olarak adlandırabileceğimiz D C I P üç renk gamını tam olarak kapsadığını belirtiyor firması. Bunun dışında Wide Color Gamut lisansı da yer alıyor. Sıra geldi performans konusuna. Bu telefonu zayıf karnı olarak adlandırabilirim. Çünkü içerisinde Qualcomm'un Snapdragon altı Gen bir yongası yer alıyor. Bu orta sınıf ve giriş segment telefonlar için konumlandırılmış bir yonga diyebiliriz. Çok bir performans vaadi yok. dört nanometre üretim süreciyle hazırlanmış bir yonga. RAM ve depolama kısmına baktığımızda on iki gigabayt L P D D R dört X RAM'ler barındırıyor. Bunlar güncel standart değil. Biliyorsunuz D D R beş RAM'ler var. Eski standart olarak kalmış. Depolama kısmında da iki yüz elli altı gigabayt U F S üç nokta bir depolama ile geliyor. U F S üç nokta bir de eski standart olarak söyleyebiliriz. Şu an U F S dört telefonlar yaygın bir şekilde kullanılıyor. Tabii ki bu yongaların desteği, yani depolama yongaları biraz da işlemciye bağlı. İşlemcinin de burada düşük olması bir yan etki olmuş. Ama dediğim gibi bu fiyatları U F S dört telefonlar bulmanız ya da D D R beş RAM'li telefonlar bulmanız olası. Yani donanım tarafında size çok bir, e, vaadi olmayan bir ürün. MicroSD kart desteği var. E, hafızayı arttırabiliyorsunuz. Belleğin okuma yazma testini yaptığımda bin altı yüz altmış dokuz megabayt saniye okuma, bin altı yüz on yedi megabayt saniyede yazma değeri elde ettim. U F S üç nokta bir bellek için normal. Yani ama U F S dörtlere göre de yarı performans diyebiliriz. Depolama alanının varsayım olarak boş gelen kısmı iki yüz on dört gigabayt. Yani görece kullanılabilir bir alanla karşı karşıyasınız. Performans sonuçlarına gelirsek yaptığım benchmarklarda çok düşük puanlar aldı ama bu yongadan beklenen bir skordu bu. Ama bu skorlara karşılık gündelik kullanımda bir sorun çektim mi derseniz hayır. Arayüz akıcılığı ve, e, sizin temel uygulamalarınızdaki çalışma performansı iyi bir şekilde korunuyor. Ama iş performans gerektiren işlere geldiğinde biraz sınıfta kalan bir telefon. Hatta oyun kısmına da geçelim. Wreckfest, Genshin Impact, Asphalt ve Call of Duty Mobile gibi yüksek grafikli oyunları denedim mobil için. Bunları düşük ya da orta ayarlar diyebileceğim durumda otuz ile altmış F P S arası bir F P S değeriyle oynayabiliyorsunuz. Evet, e, oynatabiliyor mu? Oynatabiliyor. Ama o istediğiniz görsel doygunluk ya da akıcılıkta oynatamıyor. Yani temel performans olarak baktığımda evet, istediğiniz işleri temel düzeyde yapabiliyor. Ama fazlasını aradığınızda, o performansa ihtiyaç duyduğunuzda kesinlikle cevap veremiyor.
Throttle test yaptım performansını ne kadar koruyabiliyor diye. yüzde doksan dokuzluk bir sonuç aldı. Mevcut performansı düşük olsa da o mevcut performansı tam anlamıyla kullanmayı bilen bir telefon. Termal kamera ölçümüne baktığımda ise ısınmayan bir telefon gördüm. Sıcaklığı kırk dereceyi geçmedi. Dış yüzey sıcaklığından bahsediyorum. O koşullar altında da ısınmayan bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. DeepSeek R bir modeli üzerinden yaptığım bir yapay zeka testi var. Onda sekiz nokta seksen dört T S'lik bir e, token üretme süresi elde etti. Fena bir süre değil. Yani sikletine göre yapay zeka performansı iyi çıktı. Sıradaki konu başlığımız kamerası. Kamera kısmında arkada üçlü bir kamera kurulumu göreceksiniz. Bu kameralardan ilki elli megapiksel optik görüntü sabitleme destekli f bir sekiz diyafram değerine sahip ana kamerası. Bu kameranın performansını yorumlamak gerekirse gündüz koşullarında elde ettiğiniz fotoğraf çıktısı fazlasıyla iyi. Geceye geldiğinde evet bir orta sınıf telefonun handikaplarını yaşıyor. Oradaki ışık azaldığında sizin görseldeki işlemeden kaynaklı, biraz işlemcinin de düşüklüğünden kaynaklanıyor bu durum. E, bozulmaları görüyorsunuz. O işlemedeki grenlenmeleri ya da o temizlemenin iyi yapılamadığını fazlasıyla fark edeceksiniz. Zaten video kısmına geçtiğinizde bu işleme olayları daha da azaldığı için foyalarının daha fazla ortaya çıktığını göreceksiniz. Zaten benim demolarımda ortam yapay olarak fazlaca aydınlatma içeriyor. Siz gördüğünüzde o ortamda eğer kötü kameralı bir telefon varsa kötü bir şekilde aydınlatılmamış karanlık bir görüntü görüyorsunuz. Ama aslında gerçekte orası öyle değil. Zaten iyi bir telefonla aynı yeri çektiğimde o başarımın ne kadar dramatik bir şekilde gö- değiştiğini göreceksiniz. Buradaki o, o demo alanım benim o yüzden çok işime yarıyor. İyi telefonla kötü telefonu çok rahat bir şekilde ayırt edebiliyorum. Bu telefonla ilgili de gündüz gayet iyi, gece de sınıfından kaynaklanan bir kayıp yaşamanız fazlasıyla olası. Yani düşük ışık performansı ile ilgili beklentiyi düşük tutun. Geniş açı kameraya geldiğimizde sekiz megapiksellik f iki iki diyafram değerine sahip bir kamerası var. Geniş açı kamera biraz e, olsun diye konmuş diyebilirim. Yani özellikle bulunduğunuz yerde geniş açıya ihtiyaç duymuyorsanız, açıyı genişletmeniz gerekmiyorsa ana kamerayla çekmeye devam edin derim. Çünkü ana kamerayla geniş açı kamera arasında bir uçurum var. Yani ikisi arasındaki fark gözle görülür bir şekilde, net bir şekilde yansıyor. O yüzden mümkün olduğunca ana kamerayı kullanın. Geniş açı kamerayı zaruri durumlar hariç kullanmayın derim. Telefonda yer alan üçüncü kamerada makro kamerası iki megapiksellik bir kamera. Normalde bu kamera ne işe yarıyor? Ana kamerayla odaklayamadığınız, detay yakalamanız gereken görüntülerde o detayı yakalamanıza yarıyor. Evet, o detayı yakalatıyor ama nitelik olarak bakıldığında gene ana kameradan çok uzaksınız. O yüzden burada sadece o detayı görmeniz gerekiyorsa bu kamerayı da kullanın derim. Şimdi video kısmında genel bir yorum yapmak gerekirse e, ana kamerası dört K otuz F P S kayıt alabiliyor. Diğer kameralarda sadece bin seksen p otuz kare çekim yapabiliyor. Orada e, bir handikapı olarak söyleyebiliriz. Orada bin seksen p otuz dedim ama bin seksen p altmış desteği de var elbet. E, ama bir görüntü sabitleme özelliği bu telefona e, donanım dışında konmamış. Normalde e, telefonlarda ultra steady modlar olur. Bu telefonda ultra steady moda rastlayamadım. Ön kameraya gelelim. otuz iki megapiksellik f iki nokta dört diyafram değerine sahip bir ön kamerası var.
Ön kamera ile ilgili aslında memnun olduğumu söylemem lazım. Sunduğu e, açı genişliği ve sunduğu ışık yakalama kabiliyetleri gayet iyiydi. Bir video çekerken e, bir sorun yaşamayacaksınızdır ama hareketli bir video çekmeye başladığınızda o titreşimleri fazlasıyla hissediyorsunuz. O bir handikap olarak yazılabilir. Düşük ışıkta da ön kameranın durumu fena bir şekilde kotarmadığını da söylemek lazım. Kısacası kamerası tam anlamıyla segmentine göre bir telefon diyebiliriz. Evet, sizin aradığınız temel kamera kıstaslarını sunabilir ama kamerada daha iyi başarım istediğiniz noktada gene sınıfı geçemeyecek. Geldik pil ömrü konusuna. beş bin sekiz yüz miliamperlik bir bataryaya sahip ve yaptığım pil testinde aldığım sonuç P C Mark pil testinde ekranı iki yüz nite ayarladığım senaryoda on dokuz saat on sekiz dakika pil konusunda çok iyi bir telefonla karşı karşıyayız. Bu P C Mark sonucunu size şöyle yorumlayabilirim. on saat temel değer olarak kabul edebilirsiniz. on saati gören telefon günü çıkaracaktır. Ama aşağısındaki telefonlar günü çıkarmakta zorlanacaktır. on beş saatin üstüne geçtiğimizde ise P C Mark'ta pil ömrü iyi bir telefon diyebiliyoruz artık. Burada da on dokuz saat o baremin üstüne fazlasıyla çıkmış bir telefondan bahsediyoruz. Hani sizin kişisel kullanımınızda pil ömrü gayet iyi çıkacaktır. Şarj tarafına geldiğimizde kırk beş watt kablolu hızlı şarjı destekliyor. Bu hızlı şarj ile yaptığım testte bu arada kutu içeriğinde adaptör dahil, hani adaptör için ekstra bir ücret vermeniz gerekmiyor. SuperVOOC destekli bir adaptörle geliyor. bir saat on yedi dakikada pilini tamamen doldurabildi yaptığım testte. Bu da e, normal kabul edilebilir ama benim artık standardımın bir saat aşağısı olduğunu düşünürsek bir saat yirmi dakikaya yakın bir süre benim şarj beklentilerimde, hızlı şarj beklentilerimde e, düşük olduğunu söyleyebilirim. Bu arada pik değerine de baktım. yirmi üç wattlık bir pik değeri var. Yani kırk beş watt'a aslında ulaşmıyor ama bu çoğu telefonda böyle. O size pazarlanan değer genelde görülmeyen değer oluyor aktif şarjda. Kutudan çıkan adaptörün çıkış değerlerine de baktım. Yaptığım test sonucunda sadece kendini hızlı şarj edebildiğini gördüm. Bu konuda başka ürünleri şarj etmek konusunda mahir bir ürün değil. Akıllı şarj ve şarj limiti koyma var. Bunları da pil ömrünü korumak için önemli özellikler olarak adlandırabiliriz. Ses konusuna geldiğimizde ahize'sinin temiz ve net bir ses aldığımı söyleyebilirim. Yani görüşme yapmak konusunda bir sorun çekmedim. Ama hoparlörü stereo hoparlör, bu arada simetrik hoparlör olduğunu söyleyebiliriz. Lakin konumlandırması simetrik. Ses düzeyi olarak iki hoparlör arasında bir ses farkı mevcut. E, dinlediğim kadarıyla şöyle bir durumla karşılaştım. Hoparlör fazla tiz, bir de sesi boostlamak gibi bir olayı var. Onu da yaptığınızda sesin fazlaca bozulduğunu, detayların kaybolduğunu, lakin yüksek bir ses ürettiğini söyleyebilirim. Bir telefon hoparlörü için geçer not verilir ama Kalite aradığınız noktada gene e, başarısı sizi üzebilir. Şimdi bahsedeceğim konu yazılımı ile ilgili. Android on beş tabanlı ColorOS on beş işletim sistemini kullanıyor. Güncel işletim sistemine sahip. Android güvenlik yaması da Şubat ayından kalma. Ben kullandığım sürede bir güncelleme aldı. Yani güncelleme alan bir telefon. Firmanın e, vaadi güncelleme konusunda oldukça yüksek duruyor. Bu telefona beş yıl güncelleme vereceklerini söylemişler ama bu detayı çok bir şekilde açmamışlar. Ama beş yıl boyunca güncellenecek bir telefonunuz olacak diyebiliriz. Güncelleme ömrü açısından sınıfına göre yüksek bir vade olduğu söylenebilir. Google Kamera A P I'ni destekliyor. Android Auto çalışır vaziyette görünüyor denediğim kadarıyla. Yapay zeka özellikleri bu telefonda var ama entegrasyon işletim sistemi özelinde çok yapılamamış. Uygulama bazlı olarak yapay zeka entegrasyonu yerleştirilmiş diyebiliriz. Trinity Engine adında bir optimizasyon motoru var. Bu da performansının uzun süreler korunabileceği ile ilgili bir vaat. Ama tabii ki biz telefonu o kadar uzun süre kullanamayacağımız için e, bu vaadin altını ne kadar doldurup doldurmadığını da bilemeyeceğiz. Bu telefonun yazılımı ile ilgili yapabileceğim bir diğer yorum ise reklam barındırması oldu. Telefonda reklamlar var ve hatta bu kilit ekranına kadar yansımış durumda. Tabii ki bunları pasifize hale getirmenin yöntemleri var ama telefon varsayılan halinde size reklam göstermeye fazlasıyla çalışıyor. Gelin şimdi telefonun güvenlik özelliklerine bakalım. Optik parmak izi okuyucu yer alıyor. Ekrandan bir parmak izi okuyucu. Konumu biraz aşağı konumlandırılmış. Yani o aşağı durumda bazen parmağınızla erişmekte zorluk çekebilirsiniz ya da e, artık parmağınızın yapısına göre farklı bir senaryo da oluşabilir. Kimisi daha rahat eriştiğini de söyleyebilir. Çünkü başkalarına da denettim o parmak izi okuyucu kafama takıldığı için. E, kimisi rahat etti, kimisi de yerinin pek iyi olmadığını söyledi. Ama çalışması düzgün. Yani parmağı güzel bir şekilde algılıyor. Ama hız konusunda çok hızlı olduğunu söyleyemem. Ama optik parmak izi okuyucularında genelde bu şekilde çalıştığında vurgulamam lazım. Yüz tanıması e, düzgün bir şekilde çalışıyor ve telefonda uyandırma özelliğini güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. E, göz kapalı ve yatay modu da destekliyor. Ama gene o en hızlı yüz tanıma mıdır? Değildir. Onu da özellikle vurgulayayım. Güvenlik özellikleri böyleydi. Şimdi kablosuz ve iletişim özelliklerine geçelim. beş G'yi destekliyor dediğim gibi zaten telefonun adında da beş G ibaresini göreceksiniz. eSIM desteği yok. Artık telefonlarda sormaya başladığınız bir özellik. Yani sanal SIM'i özellikle kullanamıyorsunuz. Wi-Fi beş desteği var. Bu biraz beni üzdü diyebilirim. Bu segmentte artık Wi-Fi altıları yedileri standart olarak görüyoruz. Wi-Fi beş olması garip olmuş. Bluetooth beş nokta bir desteğiyle geliyor. Artık beş nokta dörtlerin de standart olduğunu, hatta Bluetooth altı olarak lanse edilen telefonların da geldiğini düşünürsek bu da eski standart olarak kalmış. N F C desteği var. N F C'yi ödeme sistemlerinde de kullanabiliyorsunuz. G P S testi yaptım. G P S testinde karşılaştığım tablo şöyle oldu. elli üç tane uyduyu gördü. otuz bir tanesine bağlanabildi. üç metre doğrulukta iki saniyelikte bir bağlanma süresi vardı. G P S performansı için ortalamanın üstü iyi bir durumda olduğunu söyleyebilirim. Ürünle ilgili ek detaylara bakacak olursak kutusundan siyah silikon bir kılıf çıkıyor. Bu kılıf e, elastik yapıda, yani telefonunuzu koruyacak bir şekilde de iç kısmı da hafif dokulu yapılmış. Yani telefonla ilgili gelebilecek güzel bir aksesuar. Ekrana uygulanmış bir şekilde ekran koruyucusu var.
Bu ekran koruyucu e, çizilmeleri koruyacak tarzda bir koruyucu. Yani siz daha fazla koruma istiyorsanız farklı bir e, üzerine bir uygulama yapmanız gerekecek. Bunun dışında özellikle şunu vurgulamam lazım. Bu telefon yerli bir telefon aslında. Yerli üretim olarak geçiyor. Hatta üreten firma da A G M Teknoloji. E, o açıdan baktığınızda yerli üretim bir telefon olmasıyla dikkat çekici denebilir. Ama bu yerli üretim bir fiyat avantajı katmış mı? Hayır. Özellik konusunda bir avantaj sağlamış mı? Hayır. Onu da söylemeliyiz. Barometre sensörü yok. E, telefonlarda artık aradığım bir özellik. Özellikle suya dayanıklı telefonlarda bunun olması önemli. E, U S B iki portu kullanıyor. Yani yüksek hızlı bir U S B'ye sahip değil. Son olarak fiyat ve değerlendirme konusuna gelelim. Bu telefon şu an yirmi beş bin liralık bir satış fiyatına sahip. Zaten inceleme boyunca özelliklerini size detaylıca yorumladım. Bu fiyat segmentinde bu telefondan daha başarılı ürünler almanız olası. Ne alabilirsiniz? Örneğin S yirmi dört F'yi alabilirsiniz. Poco'nun X yedi Pro'sunu alabilirsiniz. Bu telefonlar, bahsettiğim iki telefonda e, bu Oppo telefondan daha iyi durumda. Daha ucuza Honor iki yüz alabilirsiniz. on yedi bin bantlarında satılıyor. Gene bu telefondan hem daha ucuz olmasıyla hem de daha nitelikli özellikler sunmasıyla öne çıkan bir telefon Honor iki yüzde. Kısacası bu telefonun çok fazla rakibi var. Sunduğu özellikler nezdinde e, karşılık verebileceği çok bir telefonda yok. Açıkçası bu telefonun fiyatı e, yirmi beş bin değil de on beş bin bantlarında tutulabilse daha rekabetçi, daha iyi telefon olurmuş derdim. Ama şu koşullar altında e, ne öne çıkarılacak bir model ne de bir konudaki ek özelliğiyle ön tarafa atılabilecek de bir telefon olmuş. Oppo Reno on üç F beş G böyle bir telefondu. Umarım sizin için yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Donanım Haber'i takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.